Zeybek Optik oyuncuları Yakup, Yusuf ve Hasan'la birlikteyiz. Hasan abi, ilk önce senle başlayayım. Maçı oldukça kötü başladınız. İlk yarı geride bitirdiniz. İkinci yarı büyük azimle maçı çevirmeyi bildiniz ve maçtan galip ayrıldınız. Maç hakkında kısa bir görüşünü alayım.
Takıma güveniyordum. Kazanacağımızı biliyordum. Biraz geç ısındık galiba maça. Haklı bir galibiyet oldu. Rakibe de başarılar diliyorum. Aynı zamanda sponsorumuz Rakipbul'a ve kalecimiz namı diğer Buffon'a teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür.
Yakup abi, talihsiz goller yesen de çok etkili kurtarışlara imza attın. Maçı
Evet, ilk maçımda bayağı bir zorlandım. Alışana ilk devre özellikle bayağı sıkıntılı geçti. Ama ikinci yarı telafi ettiğimi düşünüyorum. Arkadaşlara da teşekkürler. Beni yalnız bırakmadılar. Önümüzdeki maçlarda daha iyi olacağız inşallah.
Peki. Yusufcan abi, sen de savunmada duvar ördün diyebiliriz. Kimseye geçit vermedin özellikle ikinci yarı. Senin de maç hakkında kısa bir görüşünü alayım.
Maç sert geçti açıkçası. Arkadaşlar yeni olmalarına rağmen agresif takım. İnşallah daha iyi maçlar çıkarırlar. Biz 3-0 geriye düşmemize rağmen maçı çevirebildik. Ben arkadaşlara ve takımıma teşekkür ederim.
Tebrikler abi, başarılar.